Hakkari'de 3 askerin şehit edilmesinin ardından Diyarbakır'da da hain bir saldırı gerçekleştirildi. Üzeri maskeli iki kişi eşiyle alışverişe çıkan bir astsubayı başından vurarak ağır yaraladı. Olayın ayrıntılarını hemen dönüp A Haber muhabiri Sercan Bilgi'den alacağız. Evet Sercan, seni dinliyoruz.
Evet Duygu Leloğlu, Yüksekova'daki olayın bir benzeri bugün Diyarbakır Bağlar ilçesinde meydana geldi. Saldırganlar eşiyle birlikte alışveriş yapmakta olan Necdet Aydoğdu, Astsubay Necdet Aydoğdu'ya arkadan yaklaştı ve kafasına ateş açtılar. Başından aldığı yara sonucu Necdet Aydoğdu ağır bir şekilde yaralandı ve hastaneye kaldırıldı. Durum ciddiyetini koruyor. Olayın haber alınmasının ardından Genelkurmay Başkanlığı bir açıklama yaptı ve açıklamada 29 Ekim 2014 günü saat 16.50 sularında Diyarbakır Merkez Bağlar ilçesinde Kıraat Mahallesi Çarşamba Pazarı'nda ailesi yanında olduğu halde alışveriş yapmakta olan Astsubay Üstçavuş Necdet Aydoğdu yüzleri maskeli, kimlikleri ve eşkalleri henüz belirlenemeyen ki iki kişi tarafından yakın mesafeden başına ateş edilmek suretiyle ağır yaralanmıştır dendi. Açıklamanın devamında personelimizin sağlık durumu stabil olup yoğun bakımda tedavisine devam edilmektedir. Hayati tehlikesi mevcuttur. Olayda yaralanan personelimize acil şifalar diliyoruz dendi. Bir başka açıklama ise HDP Yürütme Kurulu'ndan yapıldı. Yürütme Kurulu bu tür saldırıları asla kabullenmediğimizi ve kınadığımızı ifade ediyoruz. Gelişmelerin toplumsal ve politik ortamı daha zedelemeden, istenmeyen sonuçlara sürüklenmeden durdurulması için HDP olarak üstümüze düşeni yapma konusunda kararlıyız. Bir kez daha herkesi sağduyuya, çözüm ve barış sürecinin gerekliliğini yerine getirmeye, Türkiye'yi yeniden çatışmalı bir ortama sürükleyecek tutumlardan kesinlikle uzak durmaya çağırıyoruz. Yaralıya ise acil şifalar diliyoruz. Olayın Yüksekova'yla olan benzerlikleri ise şöyle: Astsubay Necdet Aydoğdu ailesiyle birlikte pazara sivil halde gitmişti. Zira Yüksekova'da meydana gelen olayda da yine askerler çarşıya sivil kıyafetleriyle çıkmıştı ve bir başka benzerlik ise yine olay insan sirkülasyonunun yoğun olduğu yerde çarşı merkezinde gerçekleşti. Az önce ifade ettiğim gibi başından yaralanan Astsubay Necdet Aydoğdu'nun hayati tehlikesi devam ediyor diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.